Benimle bir 52?
Varım abi.
Adil, ver bir 52. Şu gazı bir yolayım bakayım, tamam mı? <laughs>
Hey!
Bu herif bu kadar bağırırsa sesi kısılır.
Eyvah yandık. Susta Kazım geldi.
Ulan hergeleler, geçen gün neden bana manalı manalı baktınız ha? Var mı ulan içinizde bana yan bakan? Var mı? Var mı bana yan bakan dedim? İçinizde erkek yok mu be? Var mı bana yan bakan? Var mı?
Var.
Kimmiş bu lafı diyen? Kimmiş bana yan bakan bakayım?
Ben. Herkes kaçışıyor.
Ne oluyor?
Daha ne olsun abi? Namlı kabadayı Susta Kazım'la Kemal içeride kapışıyorlar. Onun için herkes kaçıyor. Aklınız varsa siz de kaçın.
Ulan sen bana nasıl yan bakarsın? Bak da görelim. Eğer bakamazsan ciğerin gitti.
İşte böyle bakarım. Nasıl, iyi mi? <laughs>
Ulan şimdi bademciklerini alacağım senin.
Allah razı olsun Kazım abi. Senelerdir şişip duruyor. Al da beni kurtar bu dertten. Hadi canım. Aa!
Vay anasını be! Şu Kemal'e bak! Koskoca Susta Kazım'ı çimento torbası gibi dışarı attı.
Muhtar çoktan işin başına oturmuş baba. Onu oradan atmak artık zor. Bugün ziyaret var. Hapishaneye Kemal'i ziyarete gideceğim.
Daha ortalıkta görünme. Muhtarın adamları görüp seni harcayabilir. Biraz daha sabret. Hele ben ayağa kalkayım da.
Çok haklısın baba.
Buyur Kemal abi. Beni 20 senedir tek sen madara ettin. Dayısın, emrindeyiz abiciğim. Emret uğruna kelleyi uzatalım, tamam mı? Müsaadenle Kemal abiciğim.
Bu iyi adam be Sabri. İçinden geldiği gibi konuşuyor. Sevdim.
Yufka yürekli olma Kemal abi. Muhtara acıyıp güvendin, önce babanı akladı. Sonra da bir kolpayla ikimizi de kodese attırdı. Yalan mı?
Yani babam eceliyle ölmedi mi?
Onu muhtar öldürdü, bilmiyor musun?
Muhtar mı öldürdü?
O muhtarı gebert Kemal abi.
Geberteceğim.
Vur Kemal abi.
Vuracağım.
Öldür Kemal abi!
Öldüreceğim.
Yırtacakmış Kemal patron. Haberin var mı? Yakında af çıkacakmış.
Duyduk, Kemal kolay kolay yırtıp çıkamaz. Onun işini bu gece şişçi Coşkun bir şişte görecek. Yarın da isteyen cenazesine gider.
Sabırlı olmamız lazım Hamdi.
Ben bu işte yokum baba. Yoksa fıttıracağım. Beni dinlemiyor, kuşu dinliyor.
Dinleyinceye kadar uğraşacağız, başka çare yok. Rolünü papağan gibi ezberleyecek Hamdi.
Peki baba.
Duruma artık iyice hakimiz.
Karşımızda dikiş tutmaz Sabri var. Onu nasıl harcayacağız abi? Herif yedi bela.
Evet, anlıyorum. Çok zor ama bir biçimine getirip onu da harcayacağız. Paylar bundan sonra bize akacak. İşin